Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kitap hazırlayabileceğiniz bir web sitesinden bahsedeceğiz. Site ismi BookBolt. Bu video size BookBolt hakkında bilgi verecektir. BookBolt, araştırma, anahtar kelimeler, tasarım ve daha fazlası için önde gelen KDP yazılımıdır. Lütfen daha iyi anlamak için dikkatlice dinleyiniz. BookBolt, kitap fikirleri, kitaplarımız için anahtar kelimeler bulmamızı ve kendi kitaplarımızı oluşturmamızı sağlar. Dürüst olmak gerekirse bu bizim için harika bir yazılım. Çünkü BookBolt'u kullanarak amacımız satış yapıp kar etmekse en iyilerini bulmak için birçok kitap arasında arama yapabiliriz. BookBolt nasıl çalışır? BookBolt herhangi bir anahtar kelimeye veya yazara dayalı olarak en çok satan, az içerikli veya içeriksiz kitapları bulur. Daha sonra indirip düzenlemek için ürünleri tıklayıp favorilere eklemenize gerek kalmadan tek bir sayfada satış siparişini görüntülemenizi sağlar. Daha önce belirtildiği gibi kitap fikirleri kitaplarınız için daha fazla anahtar kelime ve benzeri bulmak için BookBolt'u kullanabilirsiniz. Bu arada BookBolt ile ilgili uygulamalı şekilde anlattığımız video linkini açıklama bölümünde veya yukarıda sağ üst köşede bulabilirsiniz. Videomuza devam edelim. BookBolt'u aşağıdakileri yapmak için kullanabilirsiniz. Satılık kitap fikirleri bulmak için, çok sayıda satıcının ve kitaplarının elde edilmesi için, bulduğunuz kitapları favoriler listesine eklemek için, daha çok ve alakalı anahtar kelimeleri bulmak için, kitap içlerinin elde edilmesi için, kitap kapağını tasarlamak için ve daha fazlası. BookBolt için fiyatlandırma. BookBolt iki paket sunar. Temel ve Pro. Temel plan aylık 9.99 ABD doları. Profesyonel plan ise 19.99 ABD doları tutarındadır. BookBolt ayrıca 3 günlük ücretsiz deneme sürümünü de sizlere sunar. PuzzleWiz özelliği Pro planında mevcuttur.
Bu özellik sayesinde Hangman, Sudoku, kelime arama, Nurikabe ve benzeri oyun tabanlı kitaplar oluşturabilirsiniz. BookBolt kendi kitaplarınızı oluşturmanıza olanak tanır. İçeriksiz kitaplar. Daha önce deneyiminiz olmasa bile kendi kitabınızı oluşturmak için BookBolt'u kullanabilirsiniz. Bunu yapmak için yazar olmanıza gerek yok. Dergiler, kayıt defterleri, günlükler ve diğer benzer öğeler gibi içeriği olmayan kitaplar satabilirsiniz. BookBolt linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. BookBolt yazılımını veya Canva'yı kullanarak kitap kapağınızı oluşturabilirsiniz. Ardından Canva tasarımınızı BookBolt'a yükleyip ve değişiklik yapabilirsiniz. Ayrıca hazır BookBolt iç tasarımları PDF formatında indirebilirsiniz. Son adım kitap kapağını ve iç mekanları birleştirmektir. Tebrikler! Artık kitabınızı Amazon KDP'de yayınlamaya hazırsınız. Kendi kitaplarınızı Amazon KDP'ye veya Lulu, BookTango ve diğerleri gibi birçok kitap pazarlarına yükleyebilir ve satabilirsiniz. BookBolt ile ilgili ücretsiz internetten para kazanma videomuz var. Orada detaylıca açıklama verilmiştir. İzleyebilirsiniz. Video linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.